Sevgili izleyiciler, sizlerin de bildiği gibi her hafta uzmanlarımızdan Mahir Kılıç programımıza katılıyor ve özellikle büyük ve küçük işletme sahiplerini ilgilendiren bilgiler veriyor. Fakat bu hafta daha da değişik. Efendim özellikle minicab şoförleri ekran başına. Uzmanlarımızdan Mahir Kılıç bu hafta da sizleri yakından ilgilendiren bir haberle Londra Mahallesi'nde.
Sevgili mahalleli, son zamanlarda değişen yasalarla birlikte minicab şoförlerini bazı yasal prosedürler bekliyor. Biz de sokağa çıkıp minicab şoförleriyle bu konuyu konuştuk ve uzmanlardan bilgiler aldık.
Efendim İngiltere'de yaşayan toplumumuz her ne kadar restoran sektöründe olsalar da birçoğu da minicab şoförlüğü yapıyor ve birçok aile minicab şoförlüğüyle geçiniyor. İngiltere'de çıkan son yasalara göre artık iyi derecede minicab şoförlerinin İngilizce konuşabiliyor, yazabiliyor ve dinleyebiliyor olması gerekiyor. Bizler de bugün bu yasayı Dalston'da bulunan minicab şoförlerine soracağız. Bakalım onların bu yasadan haberi var mı? Efendim şu an iş başında olan bir minikapçı beyefendiyi hemen yakalıyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Adım Mithat.
Ee, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
yirmi yıldır.
Ee, daha önce hangi işle meşguldünüz?
Daha önce başka bir iş yapmadım.
Minikapçıydınız.
Evet.
Peki sizce e, bu sektörde ne kadar çok e, bu işi yapan var?
Şu anda yüz bin tane kişi var. yüz bin kişi.
Efendim yeni çıkan yasadan haberiniz var mı?
Evet, şu anda bütün minicab şoförlerinin eski veya yeni herkesin e, İngilizce testine girip e, yazılı ve sözlü olarak geçmesi gerekiyor.
Peki efendim e, yeterli olmayan, İngilizceleri yeterli olmayan diğer meslektaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
O diğer minicab şoförleri bu yeni açılan kurslara gidip buradaki iki üç ay e, lisans kursu alıp bunları geçmeleri, çünkü ileride bize bu büyük sorun olacaktır. Herkesin sertifika alması gerekmektedir. E, Bu sertifika aldıktan sonra tekrar işe devam edebilirler.
Efendim Londra'da yaşayan minikapçıları genelde ellerinde çayla e, sıralarını beklerken görüyorsunuz. Sevgili beyefendi var yanımızda şu an, sırasını bekliyor. Yoksa acaba sınava mı girecek bilmiyorum. Bir tanışalım. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Adım Hasan Topsuyut.
Hı hı. Kaç yıldır minicab şoförlüğü yapıyorsunuz?
dokuz yıldır yapıyorum.
Peki daha önce ne işle meşguldünüz?
Daha önce araba üzeri araba mekanikle çalışırdım. Araba boyacılığı yapardım.
Peki neden bu işi tercih ettiniz?
O iş artık zorlaştı bizim için. İş, iş düş, düşük olunca tozundan pisinden dolayı bıraktık mesleği.
Efendim tanıdığınız kaç kişi daha bu işi yapıyor, minicab şoförlüğünü?
Vallahi sayısı bellisiz çoktur. Baya çok yani. E, Yüz binlerce var yani ben sadece kendi tanıdığım arkadaşlar çevresi olarak üç yüz beş yüz var.
Yani birçok İngiltere'de yaşayan birçok insan geçimini minicab şoförlüğüyle sağlıyor.
Evet, aynen öyle.
Peki bu yeni çıkan yasadan haberiniz var mı?
Hayır, bugüne kadar yeni zaten haberimiz oldu. Bu son birkaç aydır böyle insanları böyle sıkıştırdılar.
Peki bunun öncesinde e, bunun üzerine herhangi bir çalışma yaptınız mı?
Hayır, yapmadık. Şu an işte sonucun bir yerlere varmasını, yani tam bu sertifika olaylarının netleşmesini bekliyorduk. E şu anda da sağ olsun Mahir Bey de bu olayı araştırdı. Bize yardımcı olacağını söyledi. Yetkili yerlerden görüşmüş. Şu an işte sağ olsun Mahir Bey yüzünden sayesinden bu dersleri alıyoruz. İşte kısmet olursa bu sınavı geçmeye çalışacağız.
Efendim şoförlerimize mikrofon uzattık. Bu yasadan haberleri olup olmadıklarını sorduk. Onlar hem yasadan haberleri olduğunu hem de Mahir Bey'e bu konuda minnettar olduklarını söylediler. Mahir Bey, e, işin uzmanı sizsiniz efendim. Öncelikle bir kez daha Londra Mahallesi'ne hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkürler.
Mahir Bey, e, öncelikle bir kez daha sizden dinleyebilir miyiz? Bu yasa ne zaman çıktı? Böyle bir yasa neden çıktı ve siz bu konuda minicab şoförlerine nasıl yardımcı olacaksınız?
Bildiğiniz gibi bir yasa e, geçirildi. E, Londra Büyükşehir Belediyesi'nin bir kurumu var. T F L, Transport for London adı altında. T F L e, Londra'daki özel taşımacılıkla ilgili sektörü regüle ediyor. E, bunların içerisinde otobüsler de dahil, e, undergroundlar, e, metrolar e, ve özel olarak kiraladığımız minicab ofisleri de dahil. E, bu minicab ofisleriyle ilgili geçtiğimiz e, yıl e, Kasım ayı içerisinde bir genelge yayınladılar ve dediler ki otuz bir Mart iki bin on yedi tarihine kadar e, Londra'da özel e, taşımacılık yapacak olan şoförlerin İngilizce yeterliliklerini e, bize ruhsatlarını yenilemesi esnasında sunmaları lazım. Ya da yeni ruhsat alacaklar. E, bu e, İngilizce yeterlilik sertifikalarını e, bize vermeleri gerekiyor diye bir e, genelgeydi bu.
Efendim insanlar bu yeterlilik sertifikalarını nasıl alacaklar?
Yeterlilik sertifikasından önce az önce söylemeyi unuttuğumuz bir şey var. Bu otuz bir Mart iki bin on yedi süresi e, T F L tarafından bir genelge tekrar yayınlanarak otuz Eylül iki bin on yediye uzatıldı. E, dolayısıyla şu anda e, belgelerini, e, lisanslarını yenilemek zorunda olan kişiler, Eylül ayına kadar yenilemek olan kişi, e, yenilemek zorunda olan, e, şoförlerimiz, e, bu belgeyi otuz Eylül tarihine kadar, e, bizlerden de ya da benzer kuruluşlardan alıp T F L'e sunabiliyorlar. Yeterlilik konusunda da, e, bizler haftada dört gün eğitim veriyoruz. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma ile ilgili İngilizce eğitimlerimizi veriyoruz ve beşinci gün Cuma günü de, e, katılımcılarımızı sınava alıyoruz. E, katılımcılarımızdan talep ettiğimiz ücret toplamda sınav ücreti dahil üç yüz elli pound'tur. Bunun seksen pound'u, e, sınavı gerçekleştiren kuruluşa gitmekte ve onlar sınavlarımıza gözetmen göndermekteler.
Ve diğer ücreti eğitimimize gitmekte. Eğer katılımcılar eğitimler neticesinde ilk sınavda başarılı olamazlarsa sadece sınava tekrar giriş ücretini ödüyorlar. Ücretsiz eğitimlerini tekrar bir hafta alabiliyorlar. Ve bu sertifikayı yaklaşık on on beş gün içerisinde bizden almaları mümkün oluyor.
Efendim, sürücülerimize bir de uyarınız olacaktı. Neydi bu uyarınız?
Ee, yani bu e, kesinlikle şöyle algılanmamalı. Ee, biz bunu, bu işi yapıyoruz diye şu anda e, söylemiyoruz. İnsanlarımıza diğer yaptığımız işlerde de e, az çok e, sizler de biliyorsunuz. Yani biz on dört senedir NARTS olarak İngiltere'de e, gıda sektöründeki işletmecilere hizmet vermekteyiz. E, etik olarak işlerimizi e, düzgün yapmak zorundayız. E, müşterilerimize karşı sorumluluklarımız var. Bizden sertifika alanlara karşı sorumluluklarımız var. Kulağımıza çok şeyler geliyor. Bize de teklif edenler oldu. Ya biz bu eğitime girmesek, size işte sekiz yüz pound, bin pound versek bu sertifikayı alabilir misiniz, alabilir miyiz diye soranlar oluyor. Bunlara kesinlikle ve kesinlikle cevabımız hayır oluyor. Sınav ücretlerimiz seksen pound ve eğitim ücretimizle birlikte toplamda insanların ödedikleri üç yüz elli pound. Buna kişiler kendileri eğitimine girmeden, vermiş olduğumuz eğitimlere girmeden bu sertifikayı almaları mümkün değil. Mutlaka eğitimlerimize girmeleri lazım. Şunu duyuyoruz, yani ben şu anda sekiz yüz pound'a, bin pound'a sertifika satanların olduğundan haberdarım. Bazı insanların bu sertifikalarını aldığından da haberdarım. Ama T F L aptal bir kuruluş değil. Ve bu kişiler bu sertifikaları kullandıklarında kendi işlerini riske atmış oluyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle rüşvet vererek sertifika edinmesinler, işlerini, hayatlarını riske atmasınlar. Bu onların hayatlarıyla ilgili bir konu. Biz onun için buradayız. Kendimiz eğitmenlerimizle birlikte birebir eğitim veriyoruz ve onlara sınırsız, ücretsiz eğitim hakkı veriyoruz. Ücretsiz olarak eğitimlerimize diledikleri kadar katılıp bu sertifikaları alabilirler. Yani işlerini riske atmasınlar kısacası diyoruz.